Hepinize selam civcivlerim. Bugün okul hayatım 18. bölümü çekiyoruz. O zaman iyi seyirler dilerim. Dırn, dırn, dırn. Of, saat kaç ya? Of, çok uykum var. Of, saatin 6'sına niye kurdum ki ben bu alarmı? Of, boş ver. <gasps> Doğru ya, bugün okul vardı. Hayır, unuttum. Can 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 can, kalk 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 kalk. Ne oluyor ya? Can acil kalk, acil kalk, okula geç kaldık. Bugün okul vardı değil mi? Evet. Ay ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Hızlı hızlı hazırlanalım. 10 dakikaya çıkmamız gerekiyor. Tamam, ben onları uyandırayım, abinleri. Tamam. Gençler kalkın, kalkın. Ay, ne oluyor Can ya? Adam mı ölüyor? Tövbe tövbe. Ne oluyor ya? Ya bugün okul var, unuttunuz mu? Evet unutmuşuz. Evet unutmuşuz. Koşun koşun hazırlanalım. Ay evet. Koşun koşun. Canım biz bugün okul olduğunu nasıl unuttuk? Evet canım, nasıl unuttuk? Ne giyeyim, ne giyeyim, ne giyeyim? Bakayım bakayım bakayım. Şunu giyeyim hemen. Çok yakışmadı ama olsun, artık yapacak bir şey yok. Okula geç kalmamaktan daha iyi. Canım sen hazır mısın? Canım ben de kankamın kıyafetlerini giyeceğim. Tam git giy o zaman. Kanka unuttuk ya biz bugün okul olduğunu. Evet Can, 2 dakika çıksana canım. Tamam çıkayım. Kanka bana kıyafet verir misin acil? Tamam kanka vereyim, dur. Okul gününde ne giyilir ki ya? Formaları da almayı unuttuk. Öf evet, formalar ikinci dönem değişiyordu değil mi? Evet değişiyordu. Ya yarın da sınav var. Nasıl yapacağız? Bilmiyorum kanka, hiç çalışmadım. Ben de hiç çalışmadım. Uf ya, takvimi atmadılar ama bence yarın olacak sınav. Bence de yarın olacak. Her zaman öyle yapıyorlar ya. Ya umarım yarın olmaz. Umarım kanka. Ne giyelim kanka? Ne bileyim ben kanka, sen ne giyeceksin? Ben bunu tokamı takacağım. Bir de bunu giyeceğim. Sen ne giyeceksin? Hem kanka bir yüzünü toparla. Evet, ne giyeceksin kankacığım? Kankacığım ben de çok fazla okulda zaten klima açıyorlar. Çok soğuk oluyor. Bu arada jerim, klima dediğime bakmayın. Normalde okullarda klima olmuyor. Ama bizim okulda klima var. O yüzden söylüyorum. Ben başka bir ülkede yaşıyorum da o yüzden.
Kanka koyamadım yani. Neyse kanka tam bir şey olmaz. Al giy bir tane kıyafet. Tam ben de giyeyim madem ya. Ben de bunu giyeyim madem. Tamam kanka giy hemen. Ben çıkıyorum. Tamam. Tamam kanka ver hemen onu hızlı hızlı. Hemen hızlıca yerleştirelim. Tamam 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 tamam. Kıyafetler çok kötü gözüküyor ama artık yapacak bir şey yok. Dolaptan çıkmış gibi gözüküyor. <laughs> Neyse. Tamam. Kankacığım gözlüğün. Kanka ben gözlük takmıyorum ya, bu ne? Üf, ben bazen takıyorum. Neyse kankacığım. Ne yapalım? Ne olalım, ne edelim? Ay bu ne be? BTS şeyini almıştım da en son. Ben de diyorum kankam BTS seviyor mu? Ne bileyim BTS şeyini arıyor. Bir de öpücük yapmış mübarek. <laughs> Ay evet kanka ya, önceden almıştım küçükken. He, ben diyorum niye var. Tamam neyse kanka şimdi bunları boş ver. Bu abimin. Abim burada unutmuş şimdi. Hemen telefonumu da alayım. Telefon açık kalmış. Kapat şu telefonu. Yürü kanka. Makyaj falan hazırlayamayız şimdi. Geç kaldık çünkü. Can. Ben kıyafet alamadım. Kıyafet alamadın mı? Evet bulamadım yani. Abim vermedi. Abim vermedi mi? Abi sen niye Can'a kıyafet vermiyorsun? Ya yani üstündeki iyi onun. Ya belki çocuk rahat değil. Kaç gündür aynı kıyafetle bir insan verir yani. İyi tamam Can giyebilirsin. Ay ben dedikten sonra herkes söyler. Hadi yürü Almira'yı uyandıracaksın. Üf, iyi. Üf, ben de hızlıca bir şey giyeyim artık. Ne giyeyim ya? Şunu giyeyim. Gelebilirsin bu arada. Tamam. Bu arada Cerim ben her gün yeni eşyalar alıyorum. Kusura bakmayın. Evime şimdi de bunu aldım. Ay burası çok tatlı uyuyor. Kanka gel artık gel. Tamam kanka geldim. Tamam hemen şimdi hızlıca al çantanı. Ben de çantamı alacağım. Ben çantamı almayı unutmuşum. Öf, öf. Yarın sınav var yalnız ha. Çalıştınız mı? Yo yo. Tabii ki de hayır çalışmadık. Eyvah, eyvahlar olsun. Hızlıca kahvaltıya gidelim. Umarım Eda abla yemeği yapmıştır. Umarım. Koşun koşun koşun. Eda abla. Bizim yemeğimiz hazır mı? Hii, geldiler eyvah. Çocuklar ben size mısır gevreği yapabildim tostu yetiştiremedim de ben de biraz geç uyanmışım. Ay, yok yok abla hiç sıkıntı değil. Sen hemen koy biz hemen hızlıca yiyelim. Çocuklar tekrardan özür dilerim kusura bakmayın. Yok yok özür falan dilemene gerek yok. Biz hemen hızlıca yiyip çıkalım zaten. Tamam çocuklar.
Ben size kaşık yok, gerek yok, gerek yok. Biz hemen hızlıca yeriz. Değil mi, değil mi? Ha, evet. Ha, evet. Ha. Hadi oturalım artık. Siz tostu yiyin, ben çünkü hızlıca tostu bitiremem. Tamam, anladık. Tamam. Koy koy koy. Abi ver o çantanı da. Şöyle şuraya. Ay canım. Çok sağ ol Eda abla. Evet, çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Hemen tamam çocuklar, ben bunları toparlarım. Siz hadi iyi dersler, derslerinize odaklanın. Tamam Eda abla, görüşürüz. Bay bay. Telefonunu unutma. Ha, tamam, ben de tam onu alacaktım. Hadi bakalım, koşun koşun, hızlıca yetişmemiz gerekiyor. Kaç geçiyor? <gasps> 20 geçiyor, yürü yürü. 40 geçiyor, ne 20 geçiyor ne? Hadi koş koş. Koşun koşun koşun, geç kaldık, çok geç kaldık ya. Kanka harbi ya. Of, hoca bizi kesin çok azarlayacak. Bu kadar geç kalamayız ya. Koşun. Koşun koşun. Tık tık tık.
Gir.
Şey hocam. Eyvah, hocanın sinirli olduğu yüzünden belli oluyor. Domates gibi kızarmış adam. Kanka sus ya, ne diyorsun? Hocam.
Çocuklar siz neredesiniz? Çocuklar neredesiniz siz? Cevap verin bana.
Hocam biz biraz geç uyanmışız da. Kusura bakmayın lütfen.
Bu seferlik affediyorum. Ama bir daha olursa asla affetmem. Geçin yerlerinize.
Tamam hocam.
Çantalarınızı dolaplarınıza da koymamışsınız zaten. Gidin koyun.
Tamam hocam. Abi yandık, biz yandık. Harbi de yandık. Hangisi benim diyor. Ben yine unuttum kendi şeyimi. Birdi, bir bir. Bir miydi? Telefonumu da koyayım, şimdi laf eder. Yürü abi yürü. Geldik hocam. <laughs>
Tekrar yerlerinizi değiştiriyorum çocuklar. Şimdi beni iyi dinleyin. Artık yer değişikliği yok. Kimse yerlerini değiştirmiyor.
Neden hocam?
Öyle çocuğum.
Neyse. Şimdi kızım sen çok konuşuyorsun. Kalk artık oradan. Her gün bıdı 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 bıdı. Biri bir oradan mektup yazıyor. Biri şuna mektup yazıyor. Kalk bakayım sen. Geç bakayım sen en köşeye. Ne? Muratcığım sen kalk bakayım oradan. Sen oraya geç. Ama geç oraya. Kızım sen de kalk artık, gülüp durma. Bak sırıtıp durma.
Tamam hocam.
Oğlum sen bir köşeye kay. Kızım oraya otur. Şu kağıtları da ver hatta bana. Ben bunları sonra okuyacağım. Hocam okumayın. Okuyacağım ben bunları. Okuyacağım, göreceksin. Murat geç oraya. Benden kurtuluşun yok kızım.
Murat. Ya ne yapacağım ben burada tek kaldım. Kanka. Ya kankam da bakmıyor ya.
Hocam. Ne var Can? O zaman ben de Murat'la yer değiştirsem. Niye oğlum? Konuşmak için mi? Yok hocam ondan değil. Neyden o zaman çocuğum? Otur lan yerine.
<laughs> Ay çok komik ya. Ay bu çok komik ya.
Hocam klimayı sus. Hocam siz ne biçim hocasın? <laughs> Ne dedin sen?
Ne dedin oğlum salak? Oha ne dedi?
Oğlum sen bana ne dedin?
Bir şey demedim hocam. Dedim ki siz çok iyi hocasınız. Valla maşallah maşallahınız var. Püh.
Benim kulaklarım pek öyle duymadı ama.
Vallahi hocam öyle dedim. Öyle dedim, öyle dedim. Püh, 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 sözümü geri al. Öyle dedim hocam.
İyi madem.
Bizim. Çok güzel zil sesimiz var lan. Bizim ne lan aklıma.
Pardon çocuklarım. Hemen zilimizi çaldırıyoruz. Bakın sizin yüzünden bütün dersimiz gitti. Üf, çıkın.
Benden kurtuluşun yok. Bak Murat, gerçekten sabrımı taşırıyorsun. Git artık. Öyle mi? Öyle. Oo, ama gözlerin öyle demiyor canım. Murat. Ne oluyor ya? Murat benim. Murat. Çekil aramızdan. Bir tane yumruk indiririm. İndir de görelim. Eyvah, yine kıyametler kopuyor. Murat benim, duyuyor musun kızım? Ya bir git ya. Ya bir bak, bir yürü git bak ya. Ya bak bir de beni ittiriyor, senin ismine söyleyeceğim. Kime söylersen söyle be. Ay salak ya. Oğlum bak bana bak. 5 dakika sonra zil çalar. Çocuklar, çocuklar. Şimdi herkes beni dinlesin. Pür dikkat dinleyin beni. Tamam hocam. Şimdi yarına aslında sınavlarımız olacaktı. Fakat sınavlarımız bir olaydan dolayı ertelendi. Yes! Ya ama hocam çok çalışmıştık. Çocuklar tamam, tekrar çalışırsınız. Daha çok çalışırsınız. Allah'ım ya. Neyse çocuklar, işte yarın bir balomuz olacak. Bunun için ben size gruba yazacağım, haberdar edeceğim size. Şimdi kendinize çok güzel kıyafetler alın ve size ben davetiyeleri gruba atacağım. Gruptan davetiyeleri gösterip içeri girebileceksiniz. Ve herkesin en az bir eşi olmak, en az mı? Herkesin bir eşi olmak zorunda, yoksa size alamayız. Kusura bakmayın. Tekrardan böyle bir duyuru yapmak istedim. Yani normalde dün yapmıştım ama dün gelmeyen bazı arkadaşlar vardı. Hocam dün okul mu vardı? Çocuğun haberi yok. Evet dün okul vardı. Dün biz dinleme sınavı yaptık. Siz yoktunuz, Türkçe dinleme sınavı. Hocam vallahi mı? Şaka yapıyorum ya. Bunlar da hemen inanıyor ya. Allah'ım yarabbim, bu ne ya? Ne diyor bu hoca ya? Neyse çocuklar. <laughs> Şakam da güzel oldu. Neyse çocuklar, işte balo yapacağız. Öyle yani. Ben artık salayım sizi, gidin artık yani. Ders işleyemeyeceğim bugün. Sınav da yok zaten, bak yine iyisiniz. Evet evet. Oh, yarın balo var. Hemen alışverişe çıkalım. Alışveriş mi? Ne? Evet evet, hemen alışverişe çıkalım. Yürüyün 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 erkekler, yürüyün.
Ne oluyor çocuklar, siz sürü müsünüz nesiniz ya? Çetede tablosu gibisiniz maşallah. Ay, evet hocam öyleyizdir ya, Allah nazarlardan saklasın valla. Hadi sizi çok seviyoruz hocam, görüşürüz. Nereye gidiyorsunuz be? Hocam biz balo için kıyafet alacağız. Hadi yürüyün. Abi gelsene. Tam geliyorum geliyorum. Yürüyün. Geldik geldik geldik. Koşun koşun.
De kanka ben para getirmedim. Kankacığım. Ben de sence para getirmeyecek göz var mı? Yok değil mi? Yok tabii ki de. Tabii ki de param var kanka. Bir sürü param var yanımda. Annemler bize bir sürü para verdi abimle. Evet. O yüzden benim de doğum günüm yaklaşıyor. Bu için de güzel oldu. Tamam, hemen hızlıca alışverişimizi yapıp eve gidelim. Bence de. Tamam hadi hızlıca yapalım gidelim hadi. Tamam hadi gidelim hadi hadi. Ne oluyor be? Oğlum ne oluyor lan? Oğlum kıyamet kopuyor. <gasps> Kanka şunlara bak, şunlara bak. Aa! Lan kızlar böyle mi yapıyor gerçekten kıyafet görünce? Ne bileyim oğlum ben. Kanka hemen hepsini deniyoruz. Hepsini deniyoruz. Hayır, bu alışveriş bitmez.
20 dakika sonra.
Kanka nasıl olmuşum? Kanka çok yakışmış. Gerçekten mi? Evet kanka çok güzel olmuşsun. Teşekkür ederim. Can sence nasıl olmuş? Oğlum sana soruyor. Can. Çok güzel görünüyorsun. O zaman kesinlikle alıyorum. Tamam kanka sen bence bunu giy baloda, çok yakıştı sana. Tamam kanka. Oğlum. Lan iyi misin? İyiyim iyiyim. Sen bir an... Ha anladım ben seni. Sus lan. Tamam. Şimdi deneme sırası bende kankacığım. Sen onu al. Ay aman Allah'ım. Tamam şimdi ben de en sevdiğim kıyafeti alıyorum, beğendiğim. Tamam kankacığım, tokamı da tut. Tamam. Nasıl olmuşum? Bence kanka aşırı güzel oldun. Bence kesinlikle sen de bunu almalısın. Ay o kadar abarttın, o zaman alıyorum. Sence nasıl olmuş canım? Çok güzel olmuş.
Ay o zaman ben de kesinlikle alıyorum. Nasıl bir duyguymuş gördün mü? Gördüm. Oğlum bir kendine gel tamam. Evet gördüm gördüm. Tamam kankacığım. Kıyafetlerimizi de seçtiğimize göre her şeyimiz tamam değil mi? Evet kankacığım her şeyimiz tamam. Ben hemen şunları bir kutu var mı ki? Ay ben getireyim. Alın size poşetine kutusu. Ha sağ ol. Şöyle koyalım kıyafetlerimizi. Tamam. Ben de şu tacı alacağım oğlum, yakıştı mı? Oğlum bu ne lan? <laughs> Oğlum mal gibi gözüküyorsun ya. Oğlum sus ya. Oğlum öküz gibi. <laughs> Ya oğlum sus, alacağım ya. İyi al ya, ne yapayım Allah'ım yarabbim. Canım ben de bunu alacağım. Tamam ben de kardeşime bunu alayım. Şuna paket yapıp gel abi. Aa burada bebek eşyaları varmış. Eyvah buraları görmeseler iyidir. Hadi gidelim artık. Evet kanka hadi gidelim. Bu videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Takipte kalın. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.